İnternetin derinliklerinden çıkan bazı hikayeler insanları hem korkutmuş hem de meraka sürüklemiştir. Mickey.avi bu hikayeler arasında en dikkat çekici olanlardan biridir. İnternette dolaşan bu korku hikayesi 2009 yılında popülerleşmiş ve korku toplulukları arasında büyük bir ilgi görmüştür. İlk olarak bir Disney arşiv çalışanının kayıp bir Mickey Mouse çizgi filmi keşfettiği iddiasıyla gündeme gelmiştir. Ancak bu video hiçbir zaman resmi olarak doğrulanmamıştır. Hikaye Reddit, 4chan gibi platformlarda paylaşılmış ve kısa sürede efsaneleşmiştir. İnsanlar videonun içeriği ve etkileri hakkında farklı teoriler üretmeye başlamışlardır. Peki Mickey.avi gerçekten var mıydı? Yoksa bu yalnızca internetin ürettiği bir korku hikayesinden mi ibaretti? Mickey.avi olarak adlandırılan videonun içeriği oldukça rahatsız edicidir. İlk başta sıradan bir eski Mickey Mouse çizgi filmi gibi görünür. Mickey, başı öne eğik bir şekilde kasvetli bir şehirde yürümektedir. Ancak birkaç dakika sonra garip olaylar yaşanmaya başlar. Başlangıçta sessiz olan film bir süre sonra bozuk, cızırtılı ve anlaşılmaz seslerle dolar. Fısıltılar, mekanik uğultular ve derin nefes sesleri duyulmaya başlanır. Arka plan giderek kararmaya başlar. Görüntüde anlık bozulmalar ve parazitlenmeler olur. Mickey'nin yüzü giderek daha da ürkütücü bir hal alır. Mickey Mouse'un yürüyüşü değişir, dengesiz ve tuhaf bir hal alır. Gözleri boş ve karanlık görünmeye başlar. Videonun sonuna doğru ekranda anlamsız semboller ve yazılar belirir. Bazı iddialara göre bu yazılar eski Latince ve bilinmeyen bir dille yazılmıştır. Video ilerledikçe arka planda korkunç çığlıklar duyulur. Bunlar gerçek insan çığlıklarına benzemektedir. Hikayeye göre videoyu izleyen bazı kişiler kendilerini kötü hissettiklerini, psikolojik olarak etkilendiklerini ve hatta rahatsız edici rüyalar gördüklerini söylemişlerdir. Ancak bunların hiçbirinin kanıtı bulunmamaktadır. Mickey.avi hakkındaki en büyük soru işareti bu videonun neden ve nasıl ortaya çıktığıdır. Bazı iddialara göre Disney'in eski çalışanlarından biri bu videoyu 1930'larda deneysel bir animasyon olarak hazırlamış ve daha sonra şirket tarafından gizlenmiştir. Ancak bu doğrulanmamış bir teoridir. Diğer teoriler ise bu videonun bilinçaltına yönelik bir test aracı olarak kullanıldığı yönündedir. Özellikle 1950 ve 60'lı yıllarda CIA tarafından yapılan MK Ultra deneyleri gibi bilinçaltı manipülasyonu testleriyle bağlantılı olabileceğini öne sürmüşlerdir. Bazı kişiler bu videonun gizli mesajlar içerdiğini ve psikolojik olarak insanları etkileyebilecek özel bir formatta hazırlandığını iddia etmektedir. Ancak elimizde bu teorileri destekleyecek somut bir kanıt bulunmamaktadır. Yine de bu spekülasyonlar hikayenin gizemini artırarak daha fazla insanın ilgisini çekmesine neden olmuştur.
Bu olayın gerçek olup olmadığı hala tartışmalı bir konudur. Disney'in böyle bir videoya sahip olduğu veya bunun arşivlerden alındığına dair hiçbir somut kanıt bulunamamaktadır. Mickey.avi büyük ihtimalle internetin ürettiği korku hikayelerinden biridir. Ancak bu tür hikayeler insanların korkularını tetiklediği için oldukça popülerdir. İnsan psikolojisi bilinmeyen ve açıklanamayan şeylerden etkilenmeye yakındır. Özellikle kayıp medya, korku ve komplo teorileri gibi unsurların birleşimi Mickey.avi gibi hikayelerin daha çok gerçekçi ve ürkütücü görünmesine neden olmaktadır. Mickey.avi hikayesi internetin korku topluluklarında geniş çapta yayıldı. YouTube'da birçok içerik üreticisi bu videoyu taklit eden veya analiz eden videoları yaptı. Ayrıca hikayenin popülerleşmesiyle birlikte Sucidemouse.avi gibi benzer hikayeler de ortaya çıktı. Bu tür korku hikayeleri günümüz dijital çağında hızla yayılmakta ve bir tür modern efsane haline gelmektedir. Mickey.avi gerçekte var olmasa bile insanlar üzerinde derin bir etki yaratmış ve unutulmaz bir korku efsanesi haline gelmiştir. Sonuç olarak bu olayın doğruluğu tartışmalı olsa da etkisi tartışılmazdır. Korku kültürü ve internetin sunduğu gizemli atmosfer sayesinde Mickey.avi gibi hikayeler daima ilgi çekecek ve yeni jenerasyonlar tarafından yeniden keşfedilecektir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup videoyu beğenerek bana destek olabilirsiniz. Ben Kayıp Kod. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.